Allah razı olsun. Birçok konulara değindiniz ve istifade ettik. Bu hususta hakikaten görevinizi yerine getirdiğiniz ve bize de yardımcı olduğunuz için Allah razı olsun diyorum.
Amin.
Yani belki son sorulacak sorulardan bir tanesiydi ama bir giriş olsun diye. Yani ne yapmalıyız ya da neler yapılabilir? <clears throat> Bunun üzerinde bir değerlendirme yapsanız diyeceğim.
Evet, Allah razı olsun.
Amin.
Şimdi yani diyorsunuz ki hastalığı tespit ediyorsunuz veya efendim yanlışları tespit ediyorsunuz ama doğrusunu önermiyorsunuz yahut yapılacak iş konusunda bilgi vermiyorsunuz.
Evet.
Aslında konunun içerisinde vardı. Eğer biz siyasi bakışımızın sonucu olarak yönetime talipsek, yani nihai olarak insanların hayatını Allah'ın koyduğu hükümler doğrultusunda yönlendirmek ve yönetmek görevine talipsek, bu konunun yöntemini, yani nasıl yapacağız bu işi? Yani sistemle entegre olarak mı yapacağız? Sistemin dışında durarak mı yapacağız? Yoksa bir takım tavizler vererek işte birimiz içeride birimiz dışarıda mı yürüteceğiz bu işi? Bu konuyla alakalı yapılması gerekenin peygamberi metottaki kesinlikle karşı düşünceyle herhangi bir angajmana girmeden ve onunla entegre olmadan, herhangi bir ilkesini benimsemeden, siz de ilkenizden herhangi bir taviz vermeden duruşumuzu korumak zorundasınız. Orada iki örnekten bahsettik. İşte biri Hümeyni'nin örneğiydi. İşte modern dönemdeki muvaffak olan bir inkılap, bir devrim açısından. Diğeri de işte gerek hali hazırda devam eden cemaatler anlayışı olarak, biri de siyasi bir hareket olarak Mevdudi'nin ve Fethullah Gülen'in hareketini örnek göstermiştik. Bunların her ikisi de biri başlangıçtan itibaren, diğeri de sonuç olarak düzenle entegrasyona girdiği için, sistem içi mücadeleyi kabul ettiği için düzenin çarkları arasında ezilmeye mahkum olmuştur. O zaman Müslüman, onlar işine bakarken Müslüman da kendi işine bakmak zorundadır. Yani burada diyelim zulmün gerçekten küçümsenecek bir boyutta olmadığını, dolayısıyla ulus devlet uygulamasında sanki hapishanedeki mahkumların mahkeme idaresi tarafından kontrol altında bulundurulup istediğini istikamete yönlendirildiği gibi bugün ulus devletin vatandaşları da aynı sanki sisteme tabi.
Çünkü o kadar geniş bir denetleme ağı var ki tabiri caizse bu Amerika'nın uydudan çektiği bir şey var. Dünyanın işte görüntüsünü veriyor. Hatta evinizi bile görebiliyorsunuz. Bu normal versiyonu olarak biliniyor. Bunun daha abone olunduğu zaman adam sürekli işte bunu kendi evini kontrol altında tutacak bir veriye ulaşıyor. Ve bir vatandaş şunu diyordu, ya bu adamlar bizim evimizi bize gözlüyor. Yani uydudan istediği vatandaşın girişini, çıkışını, evini izleme şansına sahip. Yani teknoloji bu kadar gelişmiş. Gerek devlet olarak, gerekse mesela bugün emniyet güçleri olarak ellerindeki bulunan imkanlar küçümsenecek, gale alınmayacak türden bir şey değil. Hem çok boyutlu hem de çok akıllıca, yani sizin haberiniz olmadan sizi denetliyorlar. O zaman Müslümanın yapması gereken şey halini muhafaza etmek ve bulunduğu diyelim ki hal üzere dinini yaşamaya ve diğer insanlarla ilişkilerinde normal bir vatandaş ilişkisi, bir arkadaşlık, bir kardeşlik ilişkisi içerisinde olayı sessiz ve derinden götürmek zorundadır. Yani Darül Erkam modeli uygulanmış yani bir dönem biliyorsunuz. Daha sonra da işte onun biraz daha açılımı kitleye yönelip diyelim ki aynı insanlarla bir yerde bulunmanın şu anda fazla bir mahzuru yok. Ancak şöyle bir mahzuru var. Polis kamerasının girip çıkmadığı veya dinlemediği hemen hemen bir toplantı yoktur. Yani buralarda dişe dokunur bir şey ettiğiniz zaman derhal denetlenirsiniz. Ve kendileriyle çelişecek veya kendilerine alternatif olacak bir hareketi görürlerse derhal onu yok etmeye yönelirler. Şimdi Avrupa'da mesela bulunan arkadaşlarımızın biraz rahat hareket ettiği bir vakadır ama bu şu anlama gelmesin. Alman hükümeti bundan haberi yok, denetlemiyor bizi zannetmeyin. Almanya'da da aynen denetleniyorsunuz. Küçücük bir kurum bile olsanız. Devlet olmanın gereğidir. Yani devletseniz tebaanızın ne yaptığını bileceksiniz. Bilmezseniz kaybedersiniz. Onun için burada da denetleniyor ancak yani Türkiye kadar kaba şekilde değil de daha ince hesaplarla, daha sezdirilmeden, hissettirilmeden denetleniyorsunuz. Bir tarih bu 80 ihtilalinden sonra tüm dernek başkanlığı yapanları içeri almışlar.
Akıncı Memurlar Derneği Başkanı diye bir arkadaşımız. 3 kişiyle bir karar almıştık diyor. O kararı da henüz uygulamaya koymadık. Niye koymadık? Şu anda düşünmedim üzerinde ama diyor koymadık diyor. Bu aldığımız karar sorguda bana tekrar ediliyor diyor. Siz böyle böyle bir karar almıştınız. Niye gerçekleştirmediniz diye. Şimdi 3 kişiden birisi benim, geriye 2 kişi kalıyor diyor. Yani gerideki 2 kişiden birisi mutlaka ajan olmalı ki bu polisin kulağına gitmiş. Şimdi küçücük bir kurumu bile bu kadar dikkate alıyor ve denetliyorsa, yani siz daha büyük bir iddianın sahibiyseniz kusura bakmayın ki o Akıncılar Derneği vesaire gibi kurumlar sistem içi mücadelenin bir parçasıdır. Yani onların bir özgünlüğü vesairesi de söz konusu değil. Onun için arkadaşlar burada Müslümanlar kulluk bilincinin şuurunda olarak veya kulluk anlayışının bilincinde olarak Allah'ın kendisine yüklediği sorumlulukları, tevhidi düşünceyi, tevhidi davranışı, küfre rıza göstermemeyi, küfre bulaşmamayı ilke edinmek suretiyle ailesinden başlayan bir anlayışla İslam'ı kendine ve çevresine hakim kılmaya, yani nefslerimizde İslam'ı hakim kılmaya gayret göstermemiz gerekiyor. Neticede günün birinde Müslümanların üzerine gelinirse bu konuda sabırdan başka tavsiye edeceğimiz, yapacağımız bir şey yok. Dikkat edin, Mekke'de hicretten sonra Hudeybiye musalahası yapılmak üzere Ebu Cendel zincirlerini kırmış, babası Süheyl de anlaşmanın karşı işte tarafı olarak orada bulunuyor. Zincirini sürüyerek geliyoruz. Geldim ya Resulallah, ben iman ettim ve size teslim olmaya geldim diyor. Peygamberimiz buyuruyor ki, biz söz verdik şu anda ey Süheyl, sözümüzden dönemeyiz. Sabret, Allah senin gibi olanlara bir çıkış yolu verecektir. Tabi oradaki onun sızlanmaları oradaki Müslümanları gönülden yaralıyor. Bir türlü hazmedemiyorlar bu olayı. O Hudeybiye'den sonraki işte peygamberin kalkın, işte başınızı tıraş edin, kurbanlarınızı kesin emrini bile duymuyorlar. Peygamberimiz hayret ediyor. Nasıl diyor bir ümmet ki ben emir veriyorum yerinden kalkmıyor. Hanımı diyor ki onlar gerçekten anlaşmanın ağır şartları altında ezildiler. Sen kalk bunu yap, onlar seni takip edecekler dedi. Ve gerçekten de böyle oluyor. Yani buna rağmen bakın oradaki verilen sözü yerine getiriyor. Asla kabul ettiği ilkelerle çelişecek bir davranış içine girmiyor. Kendisi Mekke'de bulunduğu sürece karşı harekette asla bulunmuyor ve Müslümanları da bulunmaya sevk etmiyor. Kendisine de hakaret ediliyor, Müslümanlara da hakaret ediliyor ama buna katlanıyorlar.
Şimdi benzer bir olay mesela yine modern dönemde uygulanan İran devrimiyle alakalı o günkü okuyup yazdıklarımızdan edindiğimiz intiba ile söylüyorum. Hümeyni'ye diyorlar ki hep mukaddes cihat ilan edeceğiz dedin dedin etmedin. Niye etmedin diyor. Diyor ki eğer cihat ilan etseydim de benim işte kardeşlerim silaha sarılsaydı hiçbir zaman Şah'ın düzenli ordusu kadar düzenli bir güce sahip değildik. Ve biz kaybedecektik. Sebebine gelince hem güç olarak hem de siperdeki asker ölmemek için öldürecekti. Onlar bizi öldürdüler, biz elimizi kaldırmadık. Dedik ki bu ordu İsrail ordusu olması gerekir. Çünkü İran halkının evlatları İran halkına silah çekmez. Şah bunları İsrail'den getirtmiş diye işte bir slogan attı. Şimdi siperdeki asker tetiği çekmek için bir sebep bulamıyordu. Karşısındaki ona gül atıyordu ve Allahu Ekber diyordu. Can korkusu yoktu diyor. Eğer biz de tetiğe bassaydık bu sefer can korkusuyla bizi öldürmeye devam edecekti ve neticede kaybederdik. Onun için vermedim. Büyük bir feraset. Yani mazlumluğunu son ana kadar onun şiddet tedbirlerini uygulamasına karşı tarafa müsaade etmiyor. Şimdi bir başka Filistin'den bir örnek verirsek mesela, intifada olaylarını başlatmak için Sharon biz biliyorsunuz bizzat Kudüs'e geldi değil mi? Gelmemesi gerekirken istiyordu ki bunlar üzerime gelsin, ben de onları öldürmeyi meşru bir hale getireyim. Yine son Hizbullah hareketinde Türk televizyonlarında bir konuşmacı diyor ki ben 30 sene orada kaldım ve Hizbullah'ın neye sahip olduğunu çok iyi biliyorum diyor. Havan topuyla bir atışta hedefi 12'den vururlar diyor. Asla boşa mermi atmazlar diyor. Efendim işte Hizbullah füze atmış da boş sahaya düşmüş. Bu kasıtlı yapılıyor diyor. Merkeze ne atmıyor diyor. Yani halkın üzerine atmıyor diyor. Çünkü şu anda İsrail ordusu dünyanın ateş kusan bir ordusudur. Ateş gücü en yüksek ve kontrolsüzce kullanan bir ordudur diyor. Bunları zorladığınız zaman hiç gözünüzün yaşına bakmaz, Lübnan'ı silerler mi silerler. Buna zorlamıyor diyor. Onun için yani çok affedersiniz işte nokta noktayı korkutmaktan, öldürmekten korkutmak daha evladır diye. Yani belki o da işte Tel Aviv'in merkezine füze gönderebilir diye korkuyor, o da şiddete fazla başvurmuyor. Onun için diyor atmıyorlar. Yoksa biliyorsunuz o hastaneyi vurduktan sonra o füze kalkanı denilen gemiyi bir şeyle, füzeyle indirdiler aşağıya.
Burada yani orada da eğer şiddete yönelirseniz karşıda şiddet bulursunuz ve aynı şiddeti göğüsleyecek hiçbir zaman güce Müslümanlar da erişmediler herhangi bir toplumda. Dolayısıyla burada yok olmaya mahkum olursunuz. Bu nedenle şiddet kesinlikle Müslümanın tebliğ döneminde işi olmamalı. Allahu Teala Medine gelinceye kadar cihada izin vermiyor dikkat ederseniz. Bu tesadüfi değil arkadaşlar. Cihat derken burada kıtal anlamında kullanıyorum. Yani kıtala izin vermiyor. Ta ki oraya geldikten sonra memleketlerinden çıkarılmaları, haksızlığa uğramaları nedeniyle diyor müminlerin karşı harekette bulunmasına müsaade ediyoruz. Yani izin veriyoruz ayetiyle cihat emrini alıyor, <coughs> savaş emrini alıyor ve neticede Müslümanlar da karşı hareketi tedbir alıyorlar. Bunların yerli yerinde konularak hareketlerimizi ona göre dizayn etmek zorundayız. Bu dönemde kesinlikle kafire ve Müslümana haksızlık yapmak gibi bir hakkımız yok. Müslüman savaşın içinde bile öfkesine yenik düşüp karşı tarafa aşırı harekette bulunmamaktan men ediliyor. Dikkat ederseniz. Karşı taraf müsne yaptığı halde Müslümanlara müsne yapmaya müsaade edilmiyor. Bunların hepsi Müslümanın gücünü kontrol etmesi ve Allah'ın müsaade ettiği yerde durması gerektiği içindir. Hazreti Ömer'in ordularını sevk ederken kullandığı bir ifade var. Diyor ki, siz düşmanın çokluğundan korkmayın, günahlarınızdan korkun. Allah'a isyan etmekten korkun. Zira sizi düşmanlara galip getiren şey sizin Allah'a olan itaatınızdır. Siz Allah'a itaat eden olduğunuz için Allah sizi yardımıyla onlara galip getiriyor. Eğer siz de düşmanlarınız gibi isyan ederseniz o zaman Allah yardımını çeker ve hiçbir zaman muvaffak olamazsınız. Çok yerinde bir tespit. Şimdi Müslümanlar da hem Mekke döneminde hem Medine döneminde gerçekten Allah'ın hudutlarını korur iseler Allah da onları bir biçimde korur. Nasıl korur? O koruma biçimini Allah takdir edecektir. Korur. Düşmanınızın gözünü kör eder korur, kulağını sağır eder korur. Yani bir biçimde korur. Ama asla diyor biz azabımız geldiği zaman zalimlerden başkasının üzerine gelmez diyor. Onlardan başkasını mı helak edeceğiz? Hiç biz isyan edenlerle itaat edenleri bir tutar mıyız diyor Allah. Burada Allah'a sığınıp sabredeceğiz, katlanacağız ve hak bildiğimiz davayı tebliğ yöntemiyle götürmeye çalışacağız.
Yani şöyle bir iddiamız, önümüze hemen yarın gerçekleşecek koyacağımız, işte biz şu noktadan sonra şöyle iktidar olacağız gibi bir hedef koyup o hedefe acil tedbirlerle koşturarak gitmek bizi kesinlikle bulunduğumuz efendim zeminden savurur götürür. Bizi olmadık hareketlere sokar. Onun için burada siyasi bakışımızı anlatırken bir şeyin üzerinde durmaya çalıştık. Yani siyasi erk için güç kaçınılmazdır. Yani güç mutlaka gereklidir. Güç olmadan yönetim olmaz, iktidar olmaz. Ama Müslümanlar da burada gücü kontrollü kullanmak zorundadır. Ne demek bu? Yani gücünüzün yettiği harekete yelteneceksiniz. Yerine getireceğiniz sözü vereceksiniz. Yerine getiremeyeceğiniz sözü vermeyecek ve yetişemediğiniz köyün beri tarafında durmayı bileceksiniz. Bilmezseniz savrulmaya mahkum olursunuz. Efendim, ilkelerinizi kendiniz yemeye mahkum olursunuz. Şimdi bir hadise anlatırlar. Türk-Yunan Savaşı'nda Aydın Efeleri işte çıkmışlar dağa. Bir tarafta Yunan'la savaşıyorlar. Bir tarafta Türk köylülerinin ve çevredekilerin koyununu, kuzusunu, ineğini götürüp kesip yiyorlar. Onların mallarını falan yağmalıyorlar. Diyorlar ki ne yapıyorsunuz siz yani? Bir taraftan Yunan, bir taraftan siz. Niye böyle yapıyorsunuz? İşte Efe'lerin başkanı diyor ki ne yapalım? Yiğitler et istiyor, atlar ot istiyor. Nereden alacağız diyorlar. Elbet bunlardan alacağız. Yani o yiğitlerini başına toplarken atı ve eti, otu ve eti nereden temin edeceksen bunun da bir meşru yolunu edinmeli değil miydi? Değil mi? Yani sen eşkıya mısın yoksa gerçekten bu topluma yardım etmeye çalışan, bu vatanı savunan bir insan mısın? Vatanın bir ucundan da sen yiyorsan o zaman bir anlamı kalmıyor. Onun için burada gücümüzle orantılı hareket etmek zorundayız. Mazlumiyetimizi ilâ korumak zorundayız. Ve bize vaat edilen, yani özellikle tavizkar bir pozisyona sokmak için vaat edilen hilelere aldanmamamız gerekiyor. Tabii bunların hepsinin yerli yerinde olması için Müslümanları çok iyi eğitmemiz gerekiyor. Yani nerede nasıl davranacağının bilincinde olması gerekiyor. İman, sadakat, sabır konularında bir eksikliğimizin olmaması gerekiyor. Samimiyet noktasında bir eksikliğimizin olmaması gerekiyor. Sizler uyanık olursanız diyor Allahu Teala, onların entrikaları size bir zarar vermez. Yani gerçekten bu konuda müminlerin uyanık olmaları ve Allah'ın kendileri için koyduğu ilkeler doğrultusunda hareket etmeleri gerekir ki yaptıkları işten Allah ecir versin onlara.
Biz ecri dünyada beklemiyoruz. Değil mi? Yani iktidara gelelim ki muhalefet bekler bekler sabrı tükenir. Ve atağa geçer bir biçimde elinde geçirdiği her imkanla iktidara koşturmaya çalışır. Öyle bir sıkıntıya düşmemiz söz konusu değil. Bu yolda doğru bir şekilde olmak ve bu yolda ölmek mümin için en büyük başarıdır. Yine İran devriminden bir örnek. Hümeyni diyor ki biz asla mağlup olmayız diyor. Yani iktidara gelsek de zaferdeyiz, kaybetsek de zaferdeyiz, bu yolda ölsek de zaferdeyiz. Çünkü biz asr-ı saadet mantığı ile hareket ediyoruz diye o günlerde sıkı takip ettiğimiz bu cümlelerin altını çizmiştik. Yani siyasi yaklaşımında gerçekten doğru bir yöntemle hareket ediyordu ve Allah'tan muvaffak kıldı. Ama bir takım tabii mezhebi taassuplar vesaire tüm Müslümanlara mal edilmeye mani bir takım engeller çıktı ve kendi sınırlar içerisinde kalmaya mahkum oldu. Bu da ayrı bir şey. Evet, yani yapacağımız farklı bir şey yok. Bunlara aslında birçok kardeşimiz, yani sizler de biliyorsunuz, kalkıp da yani bunu acilen gerçek, şu yola başvuralım, bu yola başvuralım diye savrulmanın bize getirisi yok. Bugünkü yaptığımız işin mutlaka meşruiyet zeminine oturması gerekir. Yarın biz şu işte kutsal hedefi gerçekleştireceğiz diye bugün işlediğimiz haramın hesabını Allah'a veremeyiz. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor.
Allah razı olsun.